Diyeceğim alasınlar en azından iki, iki tane kiracı var, onlara yapsın mallarını satar.
Afiyet olsun canım. Meral'cimin güzel ellerine sağlık diyelim bu arada. Ne güzel hazırlamış anne.
Yani bu yazın kıyametin içinde sen kalkan yasaklarsan insanlar yani şey değil mi?
Ümit, bu da senin meyve suyun.
Olmaz.
Ki meyve suyu.
Evet, portakal suyu hazırladım sana.
Hani taktı hepsi de kaldı yasaklasın.
Nereden aklına geldi milföyleri yapmak diyeceğim, akşamdan kafaya taktın değil.
Hepsi kaldı bu yaz. Hepsinden bakılmıştır aşağıda.
Afiyet olsun.
Aşağısı da aşağısı.
Tamam. Ha. Ha. Yarın burada. Şimdi bir gene ister bir çarpı.
Evet arkadaşlar, bir tatil daha bitirdik. Ama çok çekim yapamadık. Misafirlerimiz vardı. Geldi gitti, yorgundu, sıcaktı. Bahçeyle uğraştık, yaprak topladım. Bir de Meral Hanımcığım benimle ilgilenmediği için kendi kendimde çekemedim uğraşırken. Ama yirmi dört saat kaldık hemen hemen. yirmi dört saat için güzel bir gün geçirmiş olduk. Şimdi Lefkoşa'ya kaldığımız yerden devam etmeye gidiyoruz. Yarın iş, öbür gün
Okul dermişim. <laughs>
evet ben de diyecektim ama yani öbür gün gene iş, gene iş devam edeceğiz. Ay, denize de gitmedik bu defa. Kenarına kadar gidip gezmedik.
Arkadaşlar merhaba. Biz evimize geldik. Saat yedi oluyordu Esentepe'den çıktığımızda. Esentepe'den çıktık. Akşam yemeğimizi evimize gelince yedik. Öğlen yemeğini bayağı geç yemiştik. iki iki buçuk civarıydı yediğimizde. Akşam yemeğini haliyle geciktik. Kayınvalidem fasulye pişirmişti. Pilav yapmıştı. Yanımıza koydu fasulyeden. Gelince ondan yedik. Çok güzel bir hafta sonu geçirdik. Baktığımızda yani yirmi dört saati biraz geçecek kadar orada otuz saat ancak kaldık. iki gün adı var. Biz oraya gittiğimizde saat dört beş oluyordu. üç buçuk dört oluyordu. beş demeyeyim. üç buçuk dört oluyordu. Çok güzeldi. Kızım da bir gün girdi havuza. Ertesi gün girmedi. Birinci günün yorgunluğu mu oldu, isteksizliği mi oldu? Çünkü boştu havuz. İlk gittiğimizde biraz çocuklar vardı. Ondan sonra kimse yoktu. Biraz sıkıldı. Yani dolu olsa da kendiyle beraber giden arkadaşı olmadığı için sıkıntı olduğunu söylüyordu. Gittik. Eşime de dün telefon almıştık. Ona alışmaya çalıştı dünden beri. Çok da uğraşmadı. Cebine koyup gezdirdi zaten. Çalınca cevap verecekti muhakkak. Hatta bugün Meral geldiğimizde kutu açılımı gibi bir şey yaptı. Ona aldığımız telefonu tanıttı ama telefonun ismini gösterdim. Redmi diye bir şey. Ne olduğunu çok bilmiyorum ama oradaki bayan arkadaş iki yıldır kullandığını, çok kullandığını, çok memnun olduğunu söyledi. İki yıldır bu ürün var mı onu bile bilmiyorum. Hiç sorgulamadım bile. Eşim beğendi. Aldık çıktık. Domateslerimden toplayıp götürmüştüm Esentepe'ye. Bir türlü yeme-, yiyemedik. Yememiz nasip olmadı. Kahvaltıya doğradılar sandım. Aa çok güzelmiş bu domates, bizimki mi dedim. Yok değil dediler ama domates güzel dedim. Sonra baktım yok dolapta. Dedim sabah yediğimiz oydu herhalde. Güzeldi ama domates. Demek bizim domates güzel. Bir domatesin ne kadar lafını ettiysem. Sonra baktım <laughs> kayınvalidemin çekmecesinde hala duruyor domates. Yarın, bugün toplayamadım. Yarın da dalındaki domatesleri toplayacağım Allah'ın izniyle. Güzel bir gündü. Geldim. Kirlilerimizi yıkadık. Yani gittiğinizde geldiğinizde terliyorsunuz, uğraşıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz orada. Yıkadık. Şu an attım kuruyorlar, teldeler yani. Kız kardeşim geldi hiç beklemediğimiz anda çam çay içiyordum. Onlar da çay içtik. Kahve içmek için oturmadılar. Yine böğürülce ayıkladık. Taze böğürülce almış. Ee, böğürülce ayıkladık. Yarın okulu varmış, okula gidecekmiş. Öbür kız kardeşim çocuklara bakacak teyzesi olarak. Yani dolu dolu bir gün geçirdik. Hatta dolu dolu iki gün geçirdik. Yalnız internetimizde bir sıkıntı vardı. Esentepe'deyken yani köyde nedense internetimi kullanamadım. Daha önce köye gittiğimizde sıkıntı olmadı. İki defa video attığım da ile olmuştu. Yapacak bir şey yok. Hiçbir şey, yani hiçbir şekilde internete bağlanamadım.
Eşimin de Telsim'di, benim de Telsim'di. Kızımın Turkcell'di ve çok daha rahat olduğunu gördüm. Ama daha önce böyle bir şey yaşamamıştım. Neden olduğunu da anlayamadım. Ara ara olurdu ama küçük kesintiler. Dün gerçekten, bugün gerçekten büyük sıkıntı yaşadım. Ama dediğim gibi güzel bir gün geçirdik. En son Meral çektin mi babaanneni sen? Vallahi hatırlamıyorum. Bir bakarım. Eğer çektiyse onu da koyarım. Hoşça kalın arkadaşlar. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Ee, çok fazla dışarıda zaman geçirmedik. Çok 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 aşırı sıcak vardı. Havuz başındaki görüntüleri çekmeye doyamadım, koymaya doyamadım. Yeşil, renk, mavi, havuz gerçekten çok güzeldi. Esintisi de güzeldi ama pazar günü yandık. Keşke oraya gideydik. Belki o kadar sıcak olmazdı diyorum. Ama gitmedik. Meral gitmeyince ben de gitme ihtiyacı hissetmedim. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarınki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.